Selamünaleyküm ve rahmetullah berekatuhu kardeşler. Şifa sohbetlerimiz devam ediyor hayırlısıyla. Bugün bize gelen soru hayırlısıyla 8-10 kişi sormuş. Demişler ki ruhsal sıkıntıya rukye tedavisi iyi gelir mi demişler. Ve ruhsal sıkıntılara şifa babları başka otlarda nelerdir demişler. Öncelikle ruhsal sıkıntı neden kaynaklı? Çünkü ruhsal sıkıntı iki türlü durumdan olur. Bunun birincisi kişinin şirke, küfre, bidatlara, büyük günahlara, haramlara vesaire bunlara dalmasından dolayı, Allah ve Resulüne itaat etmemesinden dolayı, tamamen şeytana kul olmasından dolayı şeytan ona tamamen Allah Azze ve Celle'yi anmayı, onu tevhid etmeyi, işte ona ibadet etmeyi, ona kulluk etmeyi vesaire bunları unutturup kendine itaat etmeyi emreder. O şeytan her dediğini yapar, şeytana kul olmuş durumdadır. Bunun için de bu kişide hiç bir şekilde huzur, mutluluk olmaz. Dünya kadar parası da olsa, zengin trilyoner de olsa bu kişinin ruhsal sıkıntıları çok ama çok büyük olur. Huzur olmaz, sıkıntı çok olur, ruh darallığı vesaire birçok sıkıntılar olur. Bunun şeyle alakası yok. Yani bunun normal rukiyeyle alakası yok. Kişinin bundan kurtulması için şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri olması, Kur'an sünnet tevhid olması, beş vakit namazı dosdoğru kılması, Allah'a tevhid etmesi, Allah Resulüne itaat etmesi vesaire, güçlü bir tevhidi, tevekkülü vesaire bunlar olması gerekir. Kısacası Allah'a Resulüne itaat, tevhidi idrak, şirk, küfürden, bidattan, büyük günahtan, bidattan arınma, beş vakit namazı kılma, dua, sabırla Allah'tan yardım isteme, Allah Azze ve Celle hakkıyla bir kul olmadır. Resulüne ittiba etmektir. Fakat bir de kişiye cinler musallat olmuştur. Ona mesela cinler vakıf olmuştur, musallat olmuştur. Bu kimse de aynı şekilde dediğim gibi bu kimseye cinler musallat olduğundan dolayı bu kişinin kesinlikle huzuru olmaz. Yani onu mesela cin içinde dolaştığı için beynini eğer karar kıldıysa, yani beynini ele geçirdiyse bu kimsede de yani sürekli ona cin sıkıntı verdiği için onun işte namaz kılmasında birçok şeyleri de yaptığı halde Kur'an okurken vesaire bunlara bakın çok büyük sıkıntı olur. Ruhsal daralmalar vesaire bunlar olur. Yani bu da ikinci bir durum. Yani ikisinden birinin hangisi var kişide önce bunu tespit etmek gerekir. Bu ikinci olan içinde mutlaka yine kişinin aynı şekilde şirkten, küfürden, bidattan arınması, Kur'an sünnet tevhid olması, namazın dosdoğru kılmaya devam etmesi vesaire bunları yapmaya devam etmesi. Aynı şekilde rukiye tedavisi görmesi, karışım içmesi, işte elma sirkesi, zeytinyağı, defne yaprağı, sidir yaprağı karışımı içmesi. Yine aynı şekilde haftada bir defa ve iki defa yine sinemaki otu, defne yaprağı karışımı içmesi. Ondan sonra rukiye okunmuş suyla duş alması, işte elma sirkeli, kaya tuzlu vesaire, lavantalı şeyle suyla duş alması vesaire bunları yapması. Bununla birlikte de hayırlısıyla rukiye tedavisine hayırlısıyla günlük devam etmesi rukiye. Çay olarak da rahatlama babında melisa çayı olabilir, rahatlatıyor. Biberiye çayı olabilir, kanturon çayı olabilir. Yani İşte bunlar da rahatlatandır. Bunlar da rahatlatan durumlardandır hayırlısıyla. Bunları yaptığında Allah Azze ve Celle'nin izniyle kardeşler hayırlısıyla şifa bulur. Evet, yine kardeşimin ikinci soru geldiğinde de hemen tam burada canlı gösterelim. Kardeşim diyor ki mavi kantaron nedir? Mavi kantaron da çok rahatlatır. Yani psikolojik hastalıklara iyi gelir. Bir yerine göre değişir bu. Başka bir Akdeniz bölgesinde, Karadeniz bölgesinde, Marmara'da bizim burada çıkan böyle mordur, mavi değildir. Şöyle koparayım, bakın gördüğünüz gibi mor kantarondur bu. Kantaron otu nasıl mesela sarı oluyor, kırmızı mtırak oluyor. Bu da mor. Böyle mor şeklinde olan kantaron otudur. Bununla ilgili bir adam çalışma yapmış. Son zamanlarda internetlerde dolaşıyor. İşte YouTube'larda, YouTube'larda, herhalde TikTok'larda dolaşıyormuş. Bunun bel fıtığı iyi geldiğini söylemiş. Ya adam tecrübe edinmiştir, doğrudur. Yani biz bir şey demiyoruz, iyi geliyordur. Yani kimsenin tecrübesine saygısızlık yapmayız. Adam uğraşmıştır, tecrübe edinmiştir, kullanmıştır. Denemek lazım ayrısıyla. Mavi kantaron buralarda şu anda var, çıktı yani. Mesela otların arasından çıkıyor. Bu da bunun da aynı şekilde yağı doluyor. Normal kurutuyorsun, çay olarak içersin. Kimisi ballı mallı farklı şekilde içenler var. Gördüğünüz gibi bakın şu işte. O gösterdiğimde mor. Yani mor kantaron bizim burada çıkan da normal mavi kantaron geçer. Yerine göre, yöresine göre değişir hayırlısıyla kardeşler. O da şifadır hayırlısıyla kardeşler. Yani çok yazanlar var. Biz kardeş herkese yardımcı oluyoruz. Kimseyi geri çevirmiyoruz rukiye için. Ama bize 100 kişi yazıyorsa, 1000 kişi yazıyorsa, 100 kişi dedim, 1000 kişi yazıyorsa bize 99'u geri çeviriyor. Herkes bizi kandırıyor, yardım edeceğiz diyor, infak hayrına, zekat hayrına, garibanlara falan yardım edeceğiz diyor. Herkes bizi kandırıyor ama biz kimseyi kandırmıyoruz. Herkese tek tek yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kimseyi geri çevirmiyoruz. Milyonlarca insanın bizi kandırsa da yıllardan beri biz onları kandırmıyoruz. Elimizden yardımcı oluyoruz. Kardeşler hayırlısı ama dediğim gibi sıra geldiğinde, vakit olduğunda, sıra gelmezse, vakit olmazsa biz ne yapalım? Yazan kardeşler de bunu da bilsinler. Vakit olursa, sıra gelirse yardımcı olur. Bakın şu ısyan anlacında şu anda gördüğümüz koşturuyoruz, çalışıyoruz, yürüyoruz, çalışıyoruz. Sırtımızda yük taşıyoruz. Yani kolay değil kardeşler. Onun için vaktimiz olduğunda herkese yardımcı oluyoruz. Şöyle tekrar gösterelim mor kantaronu kardeşler. Şöyle gösterelim bu mor kantaron hayırlısıyla. Göstermiş olalım. Çoğu yörede var yani. Siz de kendi yörenizi toplayabilirsiniz hayırlısıyla. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.